Şimdi sizinle bir dikkat oyunu oynayacağız. Sizden ricam sağ elime odaklanmanız ve ben 3'ten geriye sayınca elimle göstereceğim rakamları videoyu durdurmadan takip etmeniz ve sırasıyla aklınızda tutmanız. Hızlı bir şekilde yapacağım. O yüzden dikkatinizi verin ve bakalım hafızanız ile dikkatiniz ne kadar keskinmiş görelim. 4'ten az rakamı aklınızda tutabilirseniz sıkıntı ona göre. Hazırsanız başlıyorum. Evet, gösterdiğim rakamlardan kaçını aklınızda tutabildiniz? 3 mü? 4 mü? Yoksa hepsi mi? Eminim çoğunuz bunu başarmıştır. Ancak esas soru bu değil. Esas sorum şu. Bu rakamları gösterirken ekranın kenarından usulca geçip giden ayıyı kaçınız fark etti? Büyük ihtimalle çok azınız. Hatta belki hiçbiriniz fark etmedi. Ama bu sizin dikkatsizliğinizden değil. Çünkü sizi manipüle ettim. Evet, dikkatinizi bilinçli bir şekilde daraltarak algınızı tek bir noktaya yönelttim. Böylece tam önünüzden geçen büyük, bariz bir olayı bile fark etmenizi engelledim. Siz değil, ben kazandım. Daha doğrusu sizin dikkatinizi yönlendiren kişi olarak gücü ben elime aldım. Ne oluyor arkadaş? Adam karanlık tarafa geçti bir anda diye düşünmeyin. Bu sadece küçük, zararsız bir oyundu. Fakat şimdi size şunu soruyorum. Eğer ben bunu küçük bir video ile yapabiliyorsam dünya sahnesindeki gerçek güç sahipleri neler yapabilir? İnsanlığın algılarını nasıl şekillendirip büyük gerçekleri nasıl saklayabilirler? Bugün işte bu konunun derinliklerine ineceğiz. Bugün dünyayı yönetenlerin kirli oyunlarını, büyük komplolarını ve gerçek yüzlerini ortaya çıkaran, tarihte gerçekten yaşanmış, kanıtlanmış ama gizlenmiş olayları ele alacağız. Dikkatinizi hazır tutun. Çünkü göreceğiniz ve duyacağınız şeyler bakış açınızı değiştirebilir. Ve değiştirmesini de umuyorum. Çünkü ne kadar çok kişi bazı şeylerin farkına varırsa o şeylerin değişmesi de o kadar çabuk olur diye düşünüyorum. Gerçeği Bul'a hoş geldiniz. Size geçen haftalarda yaptığım chemtrails videomun sonunda esas tehlikeyi göklerde değil, içtiğiniz suda, yediğiniz yemekte arayın demiştim. Bunu da laf olsun diye demedim. Her sabah uyandığınızda içtiğiniz ilk bardak su, kahvaltıda tükettiğiniz paketli ürünler ya da hızlıca yediğiniz atıştırmalıklar. Bunların içeriğinde ne olduğuna hiç dikkat ettiniz mi? Ya bu tükettiğiniz maddelerin bedeninizi, zihninizi sessiz sedasız dönüştürdüğünü söylesem? Daha da önemlisi farkında olmadan düşünce biçiminiz, duygusal dengeleriniz ve hatta algılarınızın bile değiştirildiğini.
Ya alt tarafı bir çikolatalı kek yedik, ne bu tantana diyorsanız bir daha düşünün derim. İnsanlık tarih boyunca doğal beslenme ve temiz kaynaklarla yaşamını sürdürmüştür. Yani bir nevi organik yaşamıştır diyebiliriz. Ama sanayi devrimi ve onun ardından gelen tüketim çağı her şeyi değiştirdi. Artık doğrudan tarladan soframıza gelen gıdaların yerini içeriği belirsiz onlarca katkı maddesiyle dolu paketlenmiş ürünler aldı. Üstelik bu maddelerin vücudumuzda yol açtığı etkiler sadece fiziksel sağlığımıza sınırlı değil. Daha karanlık, daha sessiz ve daha yıkıcı sonuçları var. Gelin birlikte biraz daha derine inelim. 1970'lerden itibaren dünyanın dört bir yanında paketli gıdaların tüketimi hızla arttı. Bunun da başlıca sebeplerinden birisi İkinci Dünya Savaşı sonrası yeni Amerikan toplumunu yaratma planıydı. Savaştan hemen sonra azalan erkek nüfusunun dengelenmesi için Amerikan hükümeti ve kontrolündeki medya öncelikle kadınları evlenmeye yönelik, evlerinde kalmaya yönelik ve yapabildikleri kadar çocuk yapmaya yönelik propagandalar ve teknolojileriyle yönlendirmeye başlarlar. Ve bunun sonucu olarak gerçekten doğum oranları da patlar. İnsanların koca müstakil evleri neredeyse yok parasını aldıkları nüfus patlaması dönemlerinden bahsediyorum. Ha bu arada o evlerin kredisini veren bankalar, o teknolojileri üreten firmalar tabii ki Rockefeller'lar, JP Morgan'lar, Carnegie'ler gibi dev ailelerin firmaları. Bunu eminim tahmin etmişsinizdir. İşte bu dönem nüfus garantiye alındıktan sonra demin de dediğim gibi 70'lerden itibaren önceden sağlıklı şekilde ev yemekleri ve kaliteli gıda ile büyümüş Amerikan halkına ve tabii ki birkaç sene içerisinde de tüm dünyaya paketli gıdalar ve fast food kavramı dikte edilmeye başlanır. Tüm filmler, diziler mikrodalgada 5 dakikada hazırlanan hazır yemekleri ön plana çıkarır. Yemek için 30 dakika beklemek yerine ucuz bir şekilde 5 dakikada alabileceğiniz fast foodlar tanıtılmaya başlanır ve esas proje başlar. Şimdi aklınızdan işte nüfus azaltımı başladı diyenler olabilir. Ama bu çok yanlış bir düşünce. Tam tersi, adamların o zamanlardaki tek derdi nüfusun olabildiğince artmasıydı. O yüzden Chemtrails videosunda size bunun nüfus azaltma ile ilgisi olmadığından bahsettim. Bakın karşınızdaki zeka şeytani olsa da aptal değil. Adamların her ürünü üreten fabrikaları var. Nüfusu neden azaltmak istesinler ki? Bu müşteri kaybetmek demek. Adamların amacı nüfus artarken onların ürünlerine bağlı şekilde artması. Ve bunu da cidden karanlık bir zincir kurarak başardılar. Şimdi bu hazır gıdaları üreten titanlar kendi kimya laboratuvarlarında ürettikleri koruyucuları ve başka kimyasalları gıdaya eklemeye başlarlar. Mesela bisfenol A gibi, işlenmiş kırmızı ete eklenen nitrat ve nitritler gibi, monosodyum glutamat gibi, yapay tatlandırıcılar olan aspartam gibi, renklendiriciler gibi, titanyum dioksit gibi. Hani demin çikolatalı kek yemiştin ya, yukarıdaki listenin neredeyse tamamı artık vücudunda. Hayırlı olsun.
Peki bunlar uzun vadede nelere mi sebep oldu? Kronik baş ağrıları çekmenize, mide yanmaları yaşamanıza, hormonal dengenizin alt üst olmasından ötürü uyuyamamanıza ve en önemlisi kanser olmanıza. Zaten şöyle bir dikkatlice bakarsanız 70'lerden sonra önceki 20 yıla göre Amerika'da yaygın kanser oranlarında %60 ve genç nüfusu etkileyen daha nadir kanserlerde ise %300'e varan oranlarda kanser vakalarının arttığını görürsünüz. Diğer baş ağrısı, uyku problemi, alerjik reaksiyonlar filan saymıyorum bile. Onların oranları uzaya çıkmış durumda. Peki şimdi ne oldu? Sizi hasta edeceğini bilerek bu kimyasalları üreten firmalar hemen ilaç firmaları kurmaya ve size deminki hastalıklar için ilaçlarını satmaya başladılar. Ve bu sefer de siz reflü ilacı almadan yatamaz, takviye vitamin almadan duramaz ve cildinize 100 tane ürün sürmeden alerjinizi yenemez oldunuz. Tabii ki kimyasallar ile zayıflayan bağışıklık sisteminiz yüzünden sürekli garip hastalıklara yakalanmanızı filan saymıyorum bile. Peki bitti mi? Tabii ki hayır. Bir taşla iki kuş nasıl vurulur? Şimdi onu göreceksiniz. İçtiğiniz su şişesindeki plastikte bulunan kimyasallar, yediğiniz gıdadaki kimyasallar, demin de dediğim gibi ilk olarak hormonal sisteminize saldırıyorlar. Peki bu uzun vadede neye sebep oluyor? Çok kötü şeylere. Hormonal sistem uyku düzeniniz, sinir düzeniniz, beyninizin çalışması ve mutluluğunuz gibi her şeyi etkileyen bir sistem. Bu sistem bozulduğunda ise siz hayattan zevk alamayan, tatmin olamayan, anksiyeteler ile boğuşan, hatta cinsiyet anlamında bile boşluğa düşen birine dönüşüyorsunuz. Ve yine imdadınıza sizi zehirleyen meşhur dev aileler geliyorlar. Bu arada bu aileler lafını her kullandığımda illa Rockefeller, JP Morgan ya da Rothschild'lar falan gelmesin. Artık devir değişti. Şimdi bu aileler kuruyorlar devasa bir çatı şirketi. Sonra o büyük çatı yatırım fonu, misal BlackRock gibi, gidiyor tüm bu firmalara hissedar oluyor. Yani artık tek bir firmanın arkasında tek bir aile yok. Hepsi ortak şekilde bu büyük çarkı döndürüyorlar. Adamlar kendilerini harika bir şekilde sağlama almışlar yani. Onlara doğrudan ulaşamıyorsunuz bile. İşte bu dev firmaların sahibi oldukları ilaç firmaları tüm bu sorunlarınız için sizi sürekli antidepresana yönlendirmeye başladılar. Ve sonuç ne mi oldu? Türkiye'de 2023 yılında 65,5 milyon kutu antidepresan satılmış. Avrupa'da her 10 kişiden biri antidepresan kullanıyor. Ne ala dünya değil mi? Sizi hem zehirliyorlar hem de iyileştiriyorum ayağına cebinizde kalan son parayı da alıyorlar. Tamam, paketli gıdaya tövbe, plastik şişeye tövbe, bari evimde elimden geldiğince yemek yapayım diyorsanız sizin için şimdi reklamlar. Bütün o harika fast foodlara rağmen halen evinde yemek mi yapmak istiyorsun? O zaman size kimya laboratuvarlarımızda ürettiğimiz yeni ve mucizevi bir ürünü tanıtmak istiyorum. Teflon. Teflon tava o kadar harika bir icat ki yaptığınız her yemek tavadan akıp lezzete bürünüp tabağınıza gelecek. Ve siz her lokmada bize teflonu ürettiğimiz ve size sattığımız için dua edeceksiniz.
Bu mini tanıtım gibi reklamları tabii ki binlerce kat daha büyük çapta dünyanın en büyük kimya firmalarından birisi olan DuPont 1950'lerde size yapmaya başlamıştı. Teflon gerçekten kimyasal bir başarı. Ama esas çıkış noktası mutfağınız değildi. İkinci Dünya Savaşı'nda tankların, topların üzerini kaplamak ve onları yağmurdan, çamurdan korumak için tesadüf eseri geliştirilmiş bir maddeydi. Fakat savaş bitip DuPont elinde tonlarca teflon ile kalınca bunu neden mutfağa sokmuyoruz ki dedi ve teflon tavayı hayatımıza soktu. Lakin hayatımıza soktuğu bir şey daha vardı. Perfluorotanoik asit. Teflon üretiminde kullanılan ana kimyasallardan birisi. Bu ölümcül maddenin tavanızdan yemeklerinize kattığı doğrudan bir etki daha vardı. Hormon bozucu ve doğrudan bağışıklık sisteminize saldıran bir zehir olması gerçeği. Biz bunları nereden mi biliyoruz? Aslında tıpkı teflonun keşfi gibi tamamen tesadüf eseri biliyoruz. 1998 yılında, yani teflon dünyanın her yerinde yüz milyonlarca ailenin evine girdikten sonra Parkersburg, Batı Virginia'da bir ailenin hayvanları doğal akarsudan su içtikten sonra ölmeye başlarlar. Ve ailenin avukatı ise bölgede suya atığını bırakan DuPont firmasına dava açarak soruşturma başlatır. Yapılan incelemelerde DuPont fabrikasının yerel su kaynaklarına PFOA atıklarını döktüğü tespit edilir ve 70 bin insanın sağlığının bu sebepten mahvolduğu anlaşılır. Tabii ki bu ülke çapında bir olaya dönüşünce korkunç gerçek ortaya çıkar. Teflonun üretilmesinden çok yakın bir zaman sonra DuPont araştırmacılarının PFOA'nın hayvanlarda karaciğer ve organ büyümesine sebep olup feci şekilde öldüklerini ve bunun insanlar için son derece zararlı bir madde olduğunu ve kanser tetiklediğini rapor ettikleri ortaya çıkar. Ancak şirket içi yazışmalarda ve belgelerde bu gerçeğin örtbas edilmesi emri verildiği görülür. Davadan 7 yıl sonra ABD DuPont'un suçlu olduğuna karar verir ve ne yapar sizce? Sadece 10 milyon dolarlık para cezası verir. Tüm dünyayı bilerek zehirlemenin bedeli sadece 10 milyon. Ve ancak bu mahkeme kararından tam 10 yıl sonra 2015 yılında teflona PFOA kimyasalı konması yasaklanır. Yani bu videoyu izleyen herkese geçmiş olsun. Hepimiz o teflonlarla büyüdük. Tiroid hastalığındaki patlamalar, yüksek kolesterol, hamilelikte yüksek tansiyon, böbrek ve testis kanserleri. En büyük tetikleyicilerinden birisi demin bahsettiğim teflon ile vücudumuza giren o kimyasal işte. PFOA'lı teflon artık kağıt üstünde yasak. Ama siz yine de bilmediğiniz markalardan teflon almayın. Hatta mümkünse hiç almayın bence. Ya abi adamlar neredeyse 75 yıl bu kimyasalı üretmişler. Doğal sulara boşaltmışlar. O ne olacak peki diyorsanız da demin dedim ya, hepimize geçmiş olsun.
Chemtrails videosunda neden havaya değil de tabağınıza ve bardağınıza bakın dediğimi anladınız mı? Daha bu gıda sektörüyle alakalı size yüzlerce olay anlatabilirim ve cidden bir daha markete adım atamaz hale gelirsiniz. Tabii ki tüm markalar için bunu demek haksızlık olur. Ama markaların tedarikçisi kim? Onların tedarikçisi kim derken bu zincirde karanlık halkaların sayısı ne yazık ki çok fazla. O yüzden mutlaka önünüze gelen gıdayı değil, kaliteli, denetlenen, doğru koşullara uyan markaları tüketin. Gelelim bana göre bundan da karanlık olan ikinci komplomuza. Bakın komplo teorisi demedim. Bugün anlatacağım her şey gerçekten şu an yaşadığımız komplolar ve çoğumuz farkında değiliz. Çünkü adamlar bize, benim size videonun başında yaptığım gibi algı yönlendirmesi yaptığı bir dünyada yaşıyoruz. Şunu asla unutmayın. Plan ne olursa olsun, ister sizi hasta etmek olsun, ister itaatkar nesil yetiştirmek olsun, ister bir gün çiplemek olsun, hiç fark etmez. Bunu size asla bedava yapmazlar. Mutlaka ama mutlaka amaç bir gün milyonları yok etmek bile olsa emin olun kefenimizi onlar satmadan sizi yok etmezler. Hani aşılarda çip var filan deniliyordu ya, emin olun o çipleri size öyle bir pazarlayacaklar ki günü geldiğinde o çip satan mağazaların önünde beni bir an önce çiple ey Apple diye sıraya gireceksiniz. O yüzden gerçek komploları görmek için cidden derin araştırma yapmanız lazım ki bulasınız. Öyle gözünüzün önündeki herkesin göreceği şekilde bunlar asla yapılmaz. Yapılan da bilin ki %90 siz oyalanın, dikkatinizi gerçek olana vermeyin diye yapılandır. Bunu unutmayın. İşte şimdi anlatacağım komplo da bunun en net örneği olacak. Çünkü görmenizin imkansız olduğu, somut bile olmayan bir komplodan bahsedeceğim. Ve bu öyle bir komplo ki sizin özgür iradenizi bir kenara atıp hayatta aldığınız her kararı sanki sizin kararınızmış gibi gösterip sizi dipsiz kuyulara atan bir komplo. Adı ise Meta Veri Komplosu. Adını şu an ben uydurdum aslında ama uygun bir ad, belki tutar. Günlük hayatınızı sürdürürken zihninizde beliren fikirlerin size ait olduğundan ne kadar eminsiniz? Gerçekten kendi kararlarınızı mı veriyorsunuz? Yoksa gizli eller tarafından önceden tasarlanmış, görünmez iplerle kontrol edilen kuklalar gibi mi davranıyorsunuz? Size neyi düşüneceğiniz, neyi seveceğiniz, neyi isteyeceğiniz dikte edilmiş olabilir mi? Mesela bir anda bu şarkı çok popüler oldu diyoruz. Bu elbise çok moda oldu diyoruz. Bu davranışlar çok cool oldu diyoruz. Ya iyi de nereden çıkıyor da cool oluyor? O elbisenin moda olduğunu ilk kim diyor da mağazalarda onu almak için kuyruk oluyoruz? Bu yılanın başı neresi diyorsanız tavşan deliğine bir kez daha hoş geldiniz demek istiyorum. Çünkü bu seferki tünel Alice'in düştüğü gibi çok ama çok derin olacak.
Propaganda yeni bir şey değil. Hatta tarihin kendisi kadar eski bir kavram. Ve imparatorluklardan dini kurumlara kadar tüm güç sahibi kurum ya da kişiler bunu bir şekilde kullanırlar. Canlı renkler, ilginç semboller, ihtişamlı yapılar filan. Fakat günümüzde modern bilim işin içine girince olayların boyutu biraz daha değişti ve bilinçaltı yönlendirme denilen bir olaya evrildi. 1957 yılında James Vicary tarafından halktan habersiz gizli bir sosyal deney yapılır ve sinemaya giden seyirciler filmi büyük bir dikkatle izlerken saniyenin sadece 3000'de birinde, yani sizin fark edemeyeceğiniz kadar kısa bir an için ekranda Coca-Cola iç, patlamış mısır ye yazısı belirir. Ve bu subliminal mesajdan sonra izleyenlerin film ara verdiğinde çok daha büyük oranlarda içecek ve patlamış mısır aldıkları gözlemlenmiştir. İşte bu bilinçaltı mesaj iletme tekniği internetin keşfi ve gündelik teknolojilerin hayatımıza girmesiyle birlikte çağ atlar ve karşımıza meta veri denilen kavramı çıkarır. İnternette yaptığınız her arama, tüm alışverişiniz, telefonda yaptığınız her şey, siz izin verseniz de vermeseniz de aslında size bu hizmetleri sunan firmalar tarafından izlenmekte ve kayıt altına alınarak sizin bir profiliniz çıkarılmakta. Bu teknolojileri ne kadar çok kullanırsanız o kadar çok verinize bu kişiler sahip olurlar ve zamanla sizi sizden bile daha iyi tanır hale gelirler. İşte bu algoritmalar sayesinde siz YouTube'a girdiğinizde karşınıza ben veya benim gibi kanallar çıkıyor. Bu algoritma sayesinde online yemek firmaları size ne zaman kebap, ne zaman pizza önereceğini biliyor. Hatta bu o kadar hassas bir hal aldı ki mesela kadınların adet döngülerine göre kozmetik ürün ya da pet reklamları bile karşılarına bu sebepten çıkıyor. Sadece bu da değil. Arkadaşlarınız arasında tatilden ya da paradan konuştuğunuzda ertesi gün telefonunuza gelen size özel krediniz hazır ya da tatil planlarınızı ertelemeyin mesajlarının ya da maillerinin geldiğini görmüşsünüzdür. İşte telefonunuz sizi sürekli dinlediği için bunlar karşınıza çıkıyor. Şimdiye kadar bunun alışveriş temelli örneklerini verdim. Ama işin arkasında bir de sizi yönlendirme ve fişleme gücü de var. Mesela hangi kitapları okuyorsun? Hangi partiye oy veriyorsun? Hangi toplumsal olaylara sosyal medyada nasıl tepki veriyorsun? Çocuğunla sorun mu yaşıyorsun? Çocuğun senin hakkında ne düşünüyor? Tüm bunları bilen bir güç sizi duygusal ve bilinçaltı yönlendirme gücüne de sahip olur. Ve 3 adımda sizi istediği hedefe yöneltir. İlk adım filtre balonu. Algoritmalar zevklerinizi öğrendikçe sizi kendi balonunuzun içine hapseder. Sürekli benzer içerikleri görür, farklı görüş veya alternatif bilgiden mahrum kalmaya başlarsınız. Bu da kritik düşünme yeteneğinizi zayıflatarak manipülasyona açık hale gelmenize sebep olur. Sürekli benzer bir çevreyle sınırlanacağınız için sosyal çevrenizde daralır ve bir çete gibi sadece aynı fikirdeki insanlar ile karşılaşmaya ve konuşmaya başlayarak böl ve yönet taktiğinin bir kurbanı olursunuz. İkinci adım, gerçekliğin yitirilişi.
Sosyal medya akışları sahte haberlerin ve dezenformasyonun hızla yayılması için bulunmaz bir zemindir. Misal eskinin Twitter'ı, günümüzün X platformunun %60'ı bot hesap ve onların oluşturduğu spam mesajlardan oluşuyor. Hatta kimi kaynaklara göre bu oran çok daha yüksekmiş. İşte bu halk arasındaki tabiriyle troll grubunun oluşturduğu sahte gerçeklik yüzünden ise insanlar okumadan beğeni ve paylaşım yapınca doğruluğu kanıtlanmamış bilgiler bile gerçek muamelesi görebiliyor. Bu da kitleleri yanlış inançlara dayalı kararlara itiyor. Basitçe örnek vermem gerekirse hani şöyle olaylar vardır ya, vurun kahpeye ya da vurun kafire gibi birisi etrafı galeyana getirir ve çoğu kişi sırf sürü psikolojisiyle daha karşı tarafı dinlemeden saldırıp yok eder. İşte bu günümüzde X başta olmak üzere sosyal medyada kullanılan bir teknik. Ve bir kez daha algoritma sizin bam telinizi iyi bildiği için size sürekli bu tarz gaza geleceğiniz, tepki vereceğiniz haberleri, içerikleri göstererek toplumsal ayaklanma bile tetikleyebilir. Yıllar önce Arap Baharı nasıl tetiklendi bir araştırın isterseniz. Halk özgürlüğe gidiyoruz diyordu ama sonra o tweetlerin arkasından CIA nasıl ben buradayım dedi, kendiniz görün. Üçüncü ve son adım ise duygusal açlık. Algoritmalar öfke, korku ya da heyecan gibi güçlü duyguları besleyecek içerikleri önünüze daha çok getirir. Çünkü duygusal içerik etkileşim demektir ve platformlar için etkileşim para ve güç demektir. Bizi manipüle etmek isteyenler de tam bu zayıf noktalarımızı hedef alır. Özellikle Türkiye'de insanlar dram seviyorlar. O yüzden sürekli haberlerde o öldü, bu şunu kesti, o mahvoldu, bu bitti diye haberler görüyorsunuz. Ve ülkede sanki tek bir güzel iş yapan kişi yokmuş gibi sizi buhrana sokuyorlar. Evet, Türkiye cidden zor şartlardan geçiyor ve benim de eleştirdiğim çok fazla şey var. Bu bir gerçek. Ama bütün hayatta karanlık dramadan ibaret değil. Bunu sakın unutmayın. Hem ülkemizde hem dünyada iyi insanlar sayesinde iyi şeyler de oluyor. Ama ne yazık ki onlar haber olmuyorlar. Deminki her şeye sahip titanları aklınıza getirin. Adamlar bu duygusal yönlendirmeler ile sizi hiçbir çıkışın olmadığı bir dünyada yaşadığınıza itip kumarı, içkiyi, ilaçları, her türlü bu gerçeklikten sizi sahte şekilde kaçıracak ürünü ya da hizmeti satıp ceplerini doldururken sizin hayatınız solup gider. Sakın bu tuzağa düşmeyin. Hayat yaşamaya değer ve sandığınız kadar da karanlık değil. İşte metaveri. Bu görünmez dijital izinizi size karşı bir silah olarak kullandıklarında siz bunu anlamazsanız geçmiş olsun. Sizi kukla gibi yönlendirirler. Gerçek bilgiyi veren kişileri ve kanalları size göstermez, sürekli sahte ve yanlış bilgi üreten saçma komplo kanallarını gösterirler. Yanlış ve yanlış siyaset kanallarını, haber kanallarını gösterirler. Ya dinde bile aklı başında konuşan uzmanları değil, tam tersi uçuk kaçık sahte din tüccarlarını gösterirler ve siz gerçeklikten koparsınız.
Geçen yaptığım chemtrail videosundan yine örnek vereyim. Orada onlarca kişi daha içeriğini bile bilmeden Açık Semalar Anlaşması'ndan Rusya bu sebepten çıktı, İklim kanunu ile hepimizi zehirlemenin yolu açıldı filan yazmışlar. Hepsi yanlış bilgi. Tek bir kelimesi bile doğru değil. Rusya açık semalardan askeri sebepleriyle çıktı. İklim anlaşmasında sizi zehirlemenin maddeleri yok. Bunlar sır da değil. İnternette bu anlaşmaların maddeleri tek tek yazıyor. Tek yapmanız gereken arama motorlarına ya da yapay zekaya sormak. Ama bunun yerine insanlar X'te gördükleri spam montajlara inanıyorlar. Ve başlı başına kendisi komplonun dik alası olan bir platformun onları kandırmasına izin veriyorlar. İşte şuradaki cambaza bak derken cebinizdeki cüzdanı çalmak bu şekilde yapılır. Meta veri sadece bireysel anlamda da kullanılmıyor. Demin demiştim ya, bu moda olan şeyleri ilk kim yaratıyor, ortaya atıyor diye. Sizin benim gibi insanlar atmıyor tabii ki. Yine bu botlar atıyor. Firmalar sosyal medya kampanyaları olarak milyonlarca doları bu spam botlara basıyorlar. Ve onlar da sağda solda sahte karakterler ya da satın alınan karakterler ile aman bu elbise efsane, aman bu ürünü almayan da ne bileyim tarzı içerikler ile sizi akımlara yönlendiriyorlar. Ve siz hiç ihtiyacınız olmadan 10. parfümü, 20. ayakkabıyı ve hiç tarzınız olmayan o elbiseyi alıp dolabınıza atıp giymiyorsunuz bile. Sadece bunlarla da kalmıyor. Hiçbir sağlık sorunu ya da bariz bir kusuru olmayan kadınlar ve erkekler sırf popüler tiplere benzemek için bıçak altına yatıyorlar. Yahu fabrikasyon tipe sahip koca bir nesil oluştu bu sayede. Siz hariç dünyadaki herkes başarıya ulaşmış ve para içinde yüzüyormuş gibi gösterildiği için gençler gereksiz sosyal baskılar altında ezilmeye başladı. Bu oyuna sakın gelmeyin. Bakın benim için cidden önemlisiniz. Yıllardır bu kanal sayenizde büyüyor. Farkında olmadan bunları yapıyorsanız ve demin verdiğim örneklerden sonra "Aa cidden ya" diyorsanız lütfen tuzağa düştüğünüzü bilin ve bu cendereden kendinizi çıkarın. Yoksa dijital kimliğiniz günün birinde sizin gerçek kimliğinizi bile silecek güce kavuşur ve siz gölgenizin bir kuklası haline gelirsiniz. Lütfen bunu sakın unutmayın. Bu videoya daha o kadar çok şey ekleyebilirim ki. Eğitim sistemini yöneten güçlerden tutun, medyayı yönetenlere, siyasileri yönetenlerden tutun, teknolojiyi yönetenlere kadar yüzlerce karanlık komplo var. Ve ara ara bunları size sunacağım. Ama gerçekten çok fazla sunmak istemiyorum. Çünkü bunlar insanı kedere iten, çaresiz hissetmeye iten gerçekler. O yüzden kanalı komple bir komplo kanalı olarak değil, daha ziyade sizi araştırmaya itecek, her şeyi sorgulamaya itecek ve kendi araştırmanızı yapmaya iterek bu yolda gaza getirecek şekilde tasarlıyorum ki bunları siz araştırıp bulun. Bunun yanında inanç konusunda da özü bulmanız, anlamanız için tasarlıyorum ki bu baskının altında ezilmeden kendi inancınız ile duruşunuzu kuvvetlendirin diye yapıyorum bunları. Bakın bu sadece İslam, Budizm, o bu şu için değil. İnanç bir çatıdır. Dinler filan hep bu çatı kavramın alt dallarıdır. Bir insan sevgiye de inanabilir. İnsanlığın güzel yarınlarına da inanabilir. Bunlar kişiye zor şartlarda dik durabilmesi için mücadele edip güzel bir hayat yaşayabilmesi için güç verir. Ve dünya böyle değişir.
O yüzden sizi bomboş, rüzgar nereye eserse oraya uçacak bir bireye dönüştürmeye çalışan her şeye karşı dimdik durun. Bu yeri gelir siyaset olur, yeri gelir firmalar olur, yozlaşmış bilim olur, yozlaşmış din olur, o olur, bu olur, şu olur fark etmez. Çağlar boyunca bunların örneklerini sizinle paylaştım. Siz siz olun, her şeyin arkasındaki özü, gerçeği arayın. Size sunulanı değil, arkada saklananı arayın. Bu yolda da bilimi, felsefeyi, dinleri, sanatı, hayal gücünüzü, her şeyi kullanın. Ve o çatı inancınızı tüm fırtınalara direnecek şekilde kurun. İşte o zaman sizi hiçbir şey yıkamaz. Ve dünyanın aslında ne kadar güzel bir gezegen olduğunu, insanların farklılıklarının ne kadar hoş bir detay olduğunu ve yaşamın ne kadar kıymetli bir armağan olduğunu anlar ve her gününüzü dolu dolu yaşamaya başlarsınız. Ben şahsen kanalımda bu mesajımı doğru anlayan insanların olduğuna ve onların hayatlarına biraz da olsa dokunabildiğime inanıyorum. Ve yine inanıyorum ki arayışı bırakmazsanız günün birinde aradığınız gerçeği bulacaksınız. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yolculuğumda bana eşlik etmek için kanala abone olup videoları beğenip çevrenizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki hafta görüşene kadar kendinize iyi bakın.